Adım adım gidelim. Önce e, kullanıcı adı, pardon, e-posta adresi var şurada.
Evet, yeni bilgilendirici bir video ile karşınızdayız. Yavşak kelimesinin anlamını sizlerle konuşacağız.
E-posta adresini yazmanız gerekiyor.
Ee, birçok kişi anlamını gerçekten yanlış biliyor.
Eğer e-postanız değiştirilmiş ise ya da şu anda kullandığınız herhangi bir e-posta, yani TikTok'un size geri dönüş yapabilmesi için herhangi bir e-posta adresi yazmanız gerekiyor.
Yavşak ne demek? Kimlere yavşak denir? Hadi bakalım beraberce bakalım. Evet, evet, yavşak kelimesi Türkçe'de bit yavrusu.
Buraya bir kere e-posta adresi, şu anda kullandığınız bir adres, size ulaşacakları bir e-posta girmeniz gerekiyor.
Evet, gördüğünüz gibi ne demekmiş? Bit yavrusu anlamına gelir.
Ondan sonra kullanıcı adı.
Yavşak bit yavrusudur.
Kullanıcı adı TikTok'ta kullanmış olduğunuz kullanıcı adınızı girmeniz e, iyi olacaktır.
Yavşak başkasının sırtından geçinen, parazit anlamında kullanılır gördüğünüz gibi. Aslında bir küfür, bir argo değil yavşak kelimesi.
Çünkü neyi arayacağını veya size ait ol, olup olmadığını bilmesi için bu kullanıcı adını doğru yazmanız yüzde yüz olur.
Başkasının sırtından geçinen, başkasının sırtında parazit gibi geçinen kimselere ne deniyormuş?
Evet, kullanıcı adı doğru yazdığınız zaman yüzde yüz size geri dönüş yapılacaktır ve yüzde yüze yakın bu hesabı kurtaracaksınız demektir.
Yavşak deniyormuş. Asıl anlamı ise bit yavrusuymuş. Ayrıca çok konuşan, yılışık, evet, çok konuşan, yılışık kimselerde de yavşak denir.
E-postayı yazdık, kullanıcı adımızı yazdık. Şimdi konu başlığı altındaki sekmeye geliyorsunuz.
Peki Türk Dil Kurumu'nun gerçek anlamını nasıl karşılıyor yavşağın?
Tıkladığınız zaman bir sürü e,
Evet, iki anlamı var. Bir, bit yavrusu, iki, geveze, yılışık kimseye biz ne diyoruz?
detay gelecek karşınıza. İşte TikTok içerik üreticisi, hata bildir, hesap yasa ya da askıya alma, genel hesap sorgulama.
Yavşak diyoruz. Çok konuşan, yılışık olan kimseye yavşak deniyor.
Siz genel hesap sorgulamayı tıklıyorsunuz. Evet, genel hesap sorgulamayı tıkladığınız zaman karşınıza ek bilgi ver e, penceresi açılacak.
Asıl anlamı ise çoğu kişinin ilkokuldayken de kafasına girmiştir. Özellikle kız çocuklarının. Hani bit yavrusu ya küçük küçük beyaz beyaz şeyler var ya, işte o birer yavşaktır.
Orada da birçok e, şey var, e, karşınıza çıkacak birçok sekme var. Siz hesabı kurtar, evet, hesabı kurtar sekmesini, yazısını tıklıyorsunuz.
Kafanızda geçmişte yavşak beslemişseniz hepiniz. Hoşça kalın. Sorunuz varsa yorum kısmına bekliyorum.
Karşınıza nasıl yardımcı olabilir?